Bina bu şekilde. Önde bir tane veranda var. Burası mutfak da olabilir. İsterseniz ayrı bir yatak odası da. Burası salon. İstenilirse şu köşe mutfak olabilir. Böyle geldiğiniz zaman isterseniz girişi buradan da yapabilirsiniz. Çelik kapı koyulabiliyor. Buraya baktığımız zaman burada bir tane ayrı tuvalet. Hatta şuraya bir sürgülü kapı yapılıp arkaya çamaşır makinesi koyulabilir. Geniş bir merdivenimiz var. Arsam olsa zaten kendime yapacağım. Arsam var ama bu ev olmuyor. Bu eve uygun bir arsam olsa daha doğrusu muhtemelen kendime yapardım bu evi. Yukarı çıktığımız zaman bir yatak odası burada var. Bir yatak odası da burada var. Burada da gayet geniş bir tuvalet banyo var. Ferah, geniş bir tuvalet banyo var. Binamız bu kadar. Trapezi döşeli, betonda kaplanmış.